Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Akrep Burcu'na, Akrep Burcu'na gelsin. Evet, Akrep Burcu çok pozitif kartlar çıktı. İyileşme, pozitif. Ee, önce iyileşme, bir şey, bir yerin, bir yerin ağrıyorsa ya da tedavi görüyordun önceden, bilmiyorum işte. İyileşme kartı çıktı. Pozitif kartlar çıktı. Çok güzel. Ee, bir de ayrı söylüyorum. Evli hanımlara da söylüyorum. Çok pozitif bir şeyler duyacaksın. Güzel şeyler duyacaksın. Bakar mısınız? Tertemiz kartlar çıktı. Çok güzel. Ee, haber alacaksın ya da kağıt, evrak, güzel haber alacaksın. Ya kağıt ya evrak. Güzel haberlerin var. Ee, bir de Akrep Burcu bir bayana çok küs, küstün. Yakın bir bayan, kadın, kız, bayan. İşte ona küssün. Ee, böyle nasıl desem, bir küslük var. Büyük bir küslük kadına. İçine attın ve o küslük, o üzüntü hep içinde, içine attın. Bilmiyorum, bir kadına çok küssün, kızgınlık da olabilir, o da olabilir ama en çok kız küslük var böyle, bilmiyorum, çok içine attın böyle.
Ee, çevrende bilmiyorum, bir çevre, çevrende biriler, bir çevre, çevre arkadaşlıkta güzel şeyler duyacaksın. Seninle ilgili ama bir şeyler duyacaksın. Bunlar senin çevren. Ee, bir de şöyle diyeceğim. Bir fırsatın olacak ama kale almayacaksın, boş vereceksin. Ee, bir fırsat, bir şansın gelecek ama sen onu reddedeceksin, boş vereceksin. Öyle iş fırsatı olur, bir, bir fırsat, bir şey olacak. Sen onu, o fırsatı tepeceksin. Kale almayacaksın. Yani üzerinde durmayacaksın. Öyle çıktı, bilmiyorum. Ee, Akrep Burcu. Ev, evde yatan e, birisi var. Hasta evde yatan. Onu, onu görmeye gideceksin. Ziyarete gideceksin. Ee, bir de evle ilgili bir avukatlık işin olacak. Evle ilgili avukatlık işin olacak. Sorunlu. Bak sorun var. Bak önce sorunlar olacak. Sorun yaşayacaksın. Ee, sorun derken bir zorluklar yaşayacaksın yani. Ee, sonra bir bilmiyorum. Bak devamı olmadığı için kartı, kart başka bir kötü bir şey göstermediği için halletmeye çalışmaya çalışacaksın. Bak önce sorunu yaşayacaksın evle ilgili. Bir de ailecek bilmiyorum bir miras mı ne bir şey var. Orada da sorun yaşayacaksın. Ee, aile böyle akraba miras. Orada biraz da sorun yaşayacaksın. Hmm. Sağlıkla ilgili iyileşmen var. Sağlıkla ilgili iyileşmen var. Psikolojik de olabilir tabii ki. Zaferin var. Zafer kartın çıktı. Ee, şöyle diyeceğim. Mahkeme kazanması, amacına ulaşması, sınavı kazanması. Yani genel söylüyorum. Yükselmek, yükseliş ya da yükselişin iş yerinde yükselmek, o da olabilir. Öyle.
Ee, Akrep Burcu, bir uzakta bir aşkın var. Böyle bir duruyor. Hani böyle derler ya, senin bir kısmetin var ama bir yerde duruyor işte. Bekle. Zamanı gelince. Öyle. Böyle bir kenarda bir aşk var böyle. Zamanı gelince olacak. Zamanı gelince. Yani o kalbinde şimdi içinde çok böyle fırtınalar gibi bir şey var böyle kalbinde. Çok şeyler istiyorsun. Ee, çok şeyler istiyorsun derken yani illa demiyorum araba istiyorsun, yok şöyle istiyorsun. Bir şeyler istiyorsun ama çok şeyler istiyorsun. Ama hmm, ya araba da olabilir tabii ki ama böyle e, demiyorum böyle çok hmm, gözün şeyde böyle yok şöyle o böyle o bunu mu olsun bunu ama bir şeyler çok istiyorsun böyle. Ee, uğraşıyorsun, çabalıyorsun. Çabalaman var, çabalıyorsun. Çabalamadan da diyorsun, çabalamadan elde edemem diyorsun. Yani gel ama içinde böyle çok şeyler istiyorsun. Böyle bir de şöyle kart çıktı. Bir şeye böyle istiyorsun, diğerine atlıyorsun. Hani mesela bu araba değil mi? Burada da çamaşır makine ya da burada bir ev. Böyle bir şey. Böyle çok şeyler istiyorsun. Ama çok uğraşıyorsun, çabalıyorsun. Çabalamadan elde edemezsin. Kendin de diyorsun öyle içinde. Öyle. Hmm. Bu arada iş arayan iş görüşmesi olur. Ya da yeni iş olur. Yeni iş derken değiştirme iş olur. Değiştireceksiniz, o da olur. Ee, ama kalbinin içinde bir yalnızlık kartı çıktı. Şöyle demek istiyorum. Ne yanımda kim olursa olsun, etrafımda kalabalık arkadaşım olsun, akrabam olsun. Ben kendimi çok yalnız hissediyorum, öyle diyorsun. Bilmiyorum, belki geçmişin bir şeyi, belki çocukluğun kötü geçti ya da bilmiyorum böyle kendini kendini çok yalnız hissediyorsun. Bak diyorsun, çevrem var, annem babam var mesela. Ee, çok çevremde akrabalarım var ama ne olursa olsun ben hissediyor, kendimi yalnız hissediyorum diyorsun. Böyle bilmiyorum. Kart öyle gösterdi. Sonuna bakalım. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Akrep Burcu.
Evet, çabalaman var. Çok çabalıyorsun, çok çabalama var. Ee, şöyle diyeceğim. Biraz sende kızgınlık var. Arada böyle parlıyorsun birden, böyle kızgınlık var. Başkası kızgınlığı başkasından çıkarıyorsun. Yani biri, birine kızıyorsun, birine ya da bir şeye, e, yakın birine kalbini kırıyorsun. Kızgınlığı ona şey yapıyorsun. Ondan ondan çıkarıyorsun. Böyle yapıyor. Yolların var. Bir de bir, bir yerden bir ferah kartı çıktı. Bir şeye bir of diyeceksin, ferahlanacaksın. Yolların var. Bir daha kızgınlık çıktı. Siniri, stres, kızgınlık var. Kalbi boş olan Akrep Burcu, hem ayrılmışlara söylüyorum hem bekarlara söylüyorum. Yeni aşk kapınıza çalacak. Bak, bir sorunun olacak, sonra sorununu benim tarafımda ama. Bir sorunun olacak, sonra sorununu çözeceksin ve sürpriz gelişmelerin var. Haberlerin var. Bir de bir kadından da bir haber alacaksın. Bir kadından güzel haber alacaksın. Bak, hiç beklemediğin, ummadığı zaman pat diye bir sevineceksin. Bilem hiç beklemediğin böyle bir yerde, bir zamanda. Tatlı tatlı görüşmelerin var. Böyle şeylerin var, flörtlerin var, görüşmelerin var. Ee, bir de en çok bekarlara söylüyorum, görüşmeleriniz var devletle ilgili. Başvura, başvurma olabilir, iş görüşmesi olabilir. Ee, devletle işiniz olur.
Ee, sağlıkla ilgili bir, bir daha doktora gö- gö- görüneceksiniz ama kötü bir şeyiniz yok. Bir de bir akrabanın bir hastalığını öğreneceksin. Akrabanın, bir akraba, yakın bir akraba. Ee, biriler senden para isteyecek, para verme, borç isteyecek. Bir de e, biraz böyle bir e, e, bir ödeme yapacaksın devlete. Bilmiyorum, borcunu mu kapatacaksın, borcunun yarısını mı vereceksin ama parasız kalmıyorsun. Paran oluyor, parasız kalmıyorsun. Bak bir daha çıktı size kart. Bir fırsat olacak ama kale almayacaksın. Bak bir fırsat gelecek sana, şans. Kale almayacaksın. Fırsatı tepeceksin. Bilmiyorum. Ee, geçmişin kartı. Geçmişin kartı ve bazen böyle yalnız kalanda kendini ama göstermiyorsun, ağlıyorsun. Ee, bir şeyler geçmişte yaşamışsın ama aa, göz, gözyaşını göstermiyorsun hiç kimseye. Geçmişin kartı. Uzak yolun var ve uzak yoldan bir gelişmelerin var. Çok güzel. Uzak yoldan biri, biri de gelir, sen de gidebilirsin. Uzak yolla ilgili çok güzel gelişmeler var. Uzak yolla ilgili. Evet, son kart çıktı. Evet, ev çıktı. Eve düş, evi almak, evi almak, evi değiştirmek, evi satmak, ev çıktı. Ee, yani evle ilgili güzel şeyler var. Ee, belki eve bir şey almak istiyorsun. O da olabilir. Her şey olabilir. Kral çıktı ve yükselişin var. Kral her zaman yükseliştir. Ee, bir de bilmiyorum, birisi devlete atanacak. Atanma var ya da mesleğini yapacak. Kendi mesleğini yapamamış, mesleğini yapacak. Bu kadar Akrep Burcu. Ee, yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.